Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Türkiye'de daha önce yapılmamış bir içerikte yine karşınızdayız. Bu hafta Sonay ile birlikte <laughs> bu hafta Sonay ile birlikte hazırladığımız ürünlerin ne kadar pahalı, ne kadar ucuz olduğunu birbirimize sorarak bulmaya çalışacağız.
<laughs> Hiç yapılmamış.
O zaman videomuza geçelim mi Sonay?
<laughs> Bu tarafa.
Bu tarafa mı? Kim başlıyor? Taş kağıt makas.
Gel.
Hadi.
Tamam.
Birde mi üçte mi?
Bir de. Hadi.
Taş.
Dur da yapma.
Taş kağıt makas.
Sence bu yüzük ne kadardır?
Muhtemelen çok fahiş bir fiyatı var. Yani iki yüz milyon dolar.
İn.
yüz milyon dolar.
No, in.
elli milyon dolar.
Aa evet. elli milyon dolar, evet, elli milyon dolara satılmış.
elli milyon doğru mu? Tamam, ben kazandım o zaman.
Bu Oppenheimer Blue adlı taşa aitmiş taşı.
Bakayım bakayım.
bin dokuz yüz doksan dokuzda Afrika'daki bir madende bulunmuş.
yüz otuz iki buçuk karatmış.
Elmasın kesilmesi ve cilalanması iki yıl sürmüş.
Bu kedi maması ne kadardır?
Dolar, euro, Türk lirası hangisi?
Do hepsi hepsi dolar üstünden.
<laughs> Dolar mı?
Hepsini dolar üstünden ayarladım ben.
Dolar.
Tamamı dolar üstünden söylüyorum. Bu kedi maması kaç dolar?
Hmm, beş milyon dolar.
Hayır, değil. Kedi maması lan.
Olsun. Olabilir yani. üç bin dolar.
İn.
beş yüz dolar.
Üçüncü tahminini de bilemediğin için dokuz yüz on sekiz dolar.
Kaçtı? Ne özelliği varmış?
Bir özelliği yok. Kedi maması işte.
<laughs> Bu çiçek ne kadardır?
O çiçek çok fahiş bir fiyatının olacağını sanmıyorum. bin iki yüz dolar. Ne kadar çıkayım? Az mı çıkayım, çok mu çıkayım? Ona göre bir şey söyle.
Çok çık, çok çık.
yirmi bin dolar.
Aa, çok çıkman lazım.
iki milyon dolar.
Mm-mm.
Kaç?
Yaklaşamadım. on beş nokta sekiz milyon dolarmış.
Ne, ne özelliği varmış o çiçeğin ya?
Bunun
Bu ekranda gördüğün Michael Jackson'ın eldiveni bir açık arttırmada ne kadara satılmıştır? Evet, alalım tahminlerinizi sonra.
beş milyon dolar.
İn.
on bin dolar.
Çık, çık. Biraz fazla çık ama.
üç yüz elli bin dolar.
Hayır. Bu eldiven tamı tamına bir açık arttırmada dört yüz yirmi bin dolara satılmış.
Evet.
Michael Jackson'ın eldiveni.
Muhteşem. Bu muhteşem fotoğraf makinesi ne kadardır?
Çok fahiş bir fiyatı mı var peki?
Yani evet. Dolar değil ama.
Dolar değil, T L mi?
Hayır değil. Euro.
Sterlin mi? Euro. Yani ne olduğunu söyle de ona göre şey vereyim ya, tahmin vereyim.
Sterlin. Euro. Euro.
O fotoğraf makinesi bir milyon dolar.
Çık.
on beş milyon dolar.
Hayır in.
yedi milyon.
bin dokuz yüz yirmi üç yılında üretilmiş. Viyana'daki müzayedede de iki nokta dört milyon euroya satılmış.
Bu ekranda gördüğün muhteşem parfüm ne kadardır?
Ne kadardır?
Dolar üzerinden soruyorum ben. Değişmiyor.
on milyon dolar.
Yalnız şöyle ha. Güzel salladım.
on milyon dolar mı?
Hayır tabii ki de.
<laughs> on milyon dolar sandım.
Düş.
dört milyon dolar.
Düş. Düş.
bir milyon dolar.
Fazla düş.
Ha.
Bak sonuncuyu söylüyorsun. Fazla düş.
Fazla düşün. üç bin dolar.
Yani o kadar da değil yani. üç milyon üç milyon dolardan üç dolara kadar da düşmez insan.
E fazla düş dedi.
iki yüz beş bin dolar.
Ha. Görmüş olduğun saat ne kadardır?
O saati ben görmüştüm. iki buçuk milyon dolar.
Hayır, çık.
O saatte de şey vardı ya, zümrüt yakut işlemeli bir saatte.
iki yüz bir karat değerindeymiş.
Evet, iki yüz o iki yüz bir karat değerindeyse.
Güzel ya.
Lan neresi güzel ya?
Muhteşem. Bence çok güzel.
Saat göt kadar içinde küçücük ya.
Önemli olan burada saat değil az önce.
Gereksiz ama gereksiz pahalı yani. Gidip hani bir saate onu alacağına hani farklı şekilde kullanırsın yani.
Ya bunu parfüm gibi düşün. İçi önemli değil ki.
Ya geç.
Dış <laughs> güzelliği önemli.
Tabi parfüm de gereksiz. Parfüm de gereksiz. iki yüz beş bin dolar neden vereyim ki bir parfüme?
<coughs> Tamam hadi ya, tahminini yap.
Şişesinden kaynaklı olarak.
Bize ne, insanlar yapmış, biz niye tartışmıyoruz?
Ben kaç milyon ne? yirmi milyon dolar mı demiştim ilk?
Hayır.
Kaç dedim?
beş mi dedin? Öyle bir şey dedin galiba.
Tamam hadi baştan söylüyorum o zaman. üç tane tahmin hakkım var.
Hayır.
Ee, elli milyon dolar ilk tahminim.
Değil. İyi.
Çıkayım mı ineyim mi? İneyim.
İlk son tahminin. Az önce ilk tahminini yaptın.
Hayır geç o işte. Ay kaç dediğimi hatırlamıyorum. Sen de hatırlamıyorsun.
Tamam ama az dedin.
Hayır anlama.
Hatırlıyorum.
Anlama.
Ya hayır, ben hiç anlamam.
Hayır.
Hayır bak bu ama şey oluyor.
Tamam.
Son tahminim.
Tamam son tahminim. yirmi iki buçuk milyon dolar.
Tamam, yaklaştım.
Kaç?
yirmi beş milyon dolar.
Tamam. Ağlıyorsun ya.
Sen ağlıyorsun ya. Sen hep mızıkçılık yapıyorsun.
Ağlıyorsun. bir sıfır.
Hep bir yerlerden bir şeyler <laughs> bulma peşindesin.
Lan hayır, neye mızıkçılık yapayım ki? Zaten bir sıfır önde olan benim. Bak. Benim. Anladın mı? bir sıfır ben öndeyim. Bu gördüğün yat kaç paradır?
Yatma.
Bu yat bu arada e-ticaret üzerinden satılan en pahalı ürün olarak şu an. Evet.
E-ticaret üzerinden kim güvenip de almış? Ee,
Ve bunun adı Mega Yat olarak geçiyor.
üç yüz elli milyon dolar.
İn.
yüz elli milyon dolar.
Çık.
iki yüz bir milyon <laughs> dolar.
Hayır. Bu yat tamı tamına yüz altmış sekiz milyon dolar. Yani yine ben kazandım farkındaysan. En yakın tahmini ben vererek iki sıfır öne geçtim.
Bu piyano ne kadar? Tamamen kristallerle kaplı.
Tamamen kristallerle kaplı o piyanonun fiyatı iki buçuk milyon dolar. Ben iki buçuk milyon dolar.
Hayır, çık.
beş buçuk milyon dolar.
Hayır, ilk.
üç nokta iki milyon dolar.
Evet.
üç nokta iki mi?
<laughs> Evet.
Net attım ya ya. Abi üç sıfır.
Gerçekten nasıl attın onu?
üç sıfır. Valla ben sallarım. İyi sallarım.
Bu ne ya?
Ya şimdi tamamıyla şimdi bak tamamen kristal kaplı.
üç sıfır.
Şimdi kristali kafamda bir hesapladım.
Ha, piyasasını biliyorsun tabii bunun.
Bir piyanonun üzerine ha bir piyanonun üzerine ne kadar döşenebilir ve bu bize ne kadar bir bütçe çıkartabilir şeyini yaptım. Bir de üzerine işçilik ekledim işte. Ee, adam sonuçta kar etmesi gerekiyor bir taraftan da.
Ve bununla birlikte cevabımı vererek bilmiş oldum ve üç sıfır senin karşında öne geçtim.
Hmm.
Yani bu ne demek oluyor biliyor musun?
Piyasayı iyi biliyor tabii.
Bu ne demek oluyor biliyor musun? Her oyunu ben kazanıyorum arkadaşlar.
Ya he.
Her oyunu istisnasız. Şu anda kaybettiğim çok nadir oyun var ya. Çok nadir. Bu gördüğün elbise Marilyn Monroe.
Evet. Mor <laughs> evet.
Ben söyleyemiyorum biliyorsun, bu yabancı isim, yabancı isimlere karşı şeyim var.
Marilyn Monroe işte. Monroe.
Geç şimdi. Giydiği bu elbise
Kaç milyon dolar?
kaç paraya satılmış? Milyon olarak söylemiyorum.
Bin.
Kaç paraya satılmıştır?
Beş yüz bin dolar.
Çöp baba çöp. Marilyn Monroe'dan bahsediyoruz yani.
İki milyon dolar.
Çık benim babam çık.
Çok mu çıkıyor?
Yani çok daha uçma yani.
Üçün üstüne çıkayım mı?
Çık çık üçün üstüne çık.
O zaman beş nokta üç milyon dolar.
Tabii ki değil. dört nokta altı milyon dolara <laughs> açık arttırmada bir tane abimize satılmış bu. Evet.
Evet.
Her zamanki gibi bir yarışmayı daha ben kazanıyorum arkadaşlar. Ne yapalım ya? Yenemiyorlar. Önüme geçemiyorlar.
Hadi soruyorum hadi.
Hadi göster bakalım.
Bu villa ne kadardır?
O villa üç yüz elli milyon dolardan açık arttırmamızı açıyoruz.
Çık.
beş yüz elli milyon dolar.
İn.
dört yüz on milyon dolar.
Değil.
Kaç?
beş yüz altı milyon dolar.
beş yüz altı milyon dolar. beş yüz altı milyon dolar. Madem bana bir villa sorusuyla geldin. Madem bana bir konutla geliyorsun. O zaman ben de sana bu evin fiyatını soruyorum. Bu ev Hindistan'da bulunan, Hindistan'da ben bilmem, Hindistan'da bulunan bu ev tamı tamına yirmi yedi katlı ve Hintli bir iş adamına sahip.
Ben de bunu gördüm de hatırlamıyorum <laughs> ya.
Bu evin içinde altı yüz tane çalışan var. Bu ev ne kadara satılmıştır?
Bu tek bir kişinin evi mi?
Evet, tek bir kişinin evi bu. Bu ev yani şey değil. yirmi yedi katlı bir ev.
yirmi yedi kat. Ne yapıyor bu adam evde acaba yirmi yedi katlı?
Evet. Bilemem.
üç yüz elli milyar dolar.
üç yüz elli milyar dolar mı?
Evet.
Ya in ya, sen ne yaptın? üç yüz elli milyar dolar dediğin şey ne ya? üç yüz elli milyar dolara adam ülkeyi satın alır lan.
Olsun. <laughs> Olsun. Yani yirmi yedi katlı ev sonuçta bu.
İn.
sekiz yüz elli milyon dolar.
Ya çık, o kadar da değil yani. Çık. Ama çok uçuk da çıkma yani.
Milyarda mı bu?
Milyar, evet, milyar dolar soruyor.
üç milyar dolar.
Değil. Ev tamı tamına iki milyar dolar.
Bu bileklik ne kadar? Bunu gördün mü?
Bilekliği gördüm de fiyatını hatırlamıyorum ama.
Tamam, ne kadar bu bileklik?
Fiyatını hatırlamıyorum ama çok uçuk kaçık bir fiyatı yoktu diye hatırlıyorum sanki. bir nokta iki milyon dolar.
Çık.
iki nokta yedi milyon dolar.
Çık.
dört nokta altı milyon dolar.
Hayır.
Kaç?
on iki nokta dört milyon dolar.
Oo, varmış uçuk kaçık fiyatı.
Bu sekizinci Edward'ın Liz Simpson'a hediyesi olduğu söyleniyormuş.
Gördüm. Gördüm, gördüm. O bilekliği gördüm ama yani şeyini hatırlamıyorum. Fiyatını hatırlamıyorum.
O çok güzel bileklik.
Ee, bu beyzbol sopası
Kaç milyar dolar?
kaç milyon dolar değil.
Bin dolar.
bin dolarlık bir şey. Ee,
O zaman iki yüz bin dolar.
çık.
Dört yüz bin dolar.
İyi. O kadar çıkmayacak.
İki yüz kırk bin dolar.
Yaklaştın. iki yüz yirmi bin dolara bir açık arttırmada satılmış.
<laughs> Çok şükür bir tane bildim sayılır.
Peki bu beyzbol sopasının anısını biliyor musun?
Anasını mı?
Ha, anasını. Bu beyzbol sopasının anısı şöyle bir şey.
Hı.
Ee, tam oyuncuyu hatırlamıyorum ama oyuncu maç esnasında ayakkabısı yırtılıyor mu? Ayakkabısı kötü bir durumda mıymış, neymiş? O ayakkabıyla oynayamayacağı için e, ayakkabılarını çıkartıp oynuyor ve o turnuvada şampiyon oluyor. O şampiyonluk sonrasında beyzbol sopasını bu kadar fahiş bir fiyata satıyorlar.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler. Evet arkadaşlar, harika bir içeriğin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu hafta da Sonay'la birlikte yarıştık. Yine yendim. Her zamanki gibi her zaman yeniyorum.
Her zamanki gibi mi?
Öyle. Ya bak şu an kanalda yüklü olan bütün videoları gir ve bak. Bütün videoları ben yenmişim ya. Ya bütün demeyeyim de hani çoğunluk olarak yarışmaların fazlalığı ben, ben de yani. Ben kazanmışım yani.
Ya sevinsin diye ben bilerek yeniliyorum yoksa.
<laughs> Ya geç bu işleri, geç bu işleri. Neyse, uzun lafın kısası her zaman seni yeniyorum. Her zaman yeniyorum. Değişmiyor yani, şaşmıyor.
Peki. Çok mutluyum.
O yüzden tabii mutluyum ya, nasıl mutlu olmayayım ya? Mutlu olmamam için bana bir sebep söyler misin? Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız burada bulunan butonlardan kanalımıza abone olup burada bulunan butonlardan bir önceki videolarımıza gidebilirsiniz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.